Hayırlı günler arkadaşlar. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir diye güzel temennilerde bulunalım birbirimize inşallah. Güzel dualarda bulunalım. Bugün Emine arkadaşa geldim. Bakın şöyle çiçeklerinden falan bileceğiniz. Emine'nin çiçekleri ne güzel bak. Şöyle yakından da göstereyim. Buz çiçeği bu. Öbür günlerde neydi Emine onların adı?
Kalanşi.
Kalanşiyolardan.
Bir de parlak Mustafa.
Hı hı. Emine'nin çiçekleri bunlar. Bugün Emine'deyiz. Neden Emine'deyiz? Gene börek yapacağız. <laughs> Ne yapalım? Bizim işimiz gücümüz yiyecek yemek.
Boğaz'da çalışıyoruz.
Emine ben biraz yapıyorum bir şeyler. Görüyor illa ki bana da yapam Sevil, bana da yapam Sevil. Hüseyin de öyle canlar istiyor, seviyorlar. Malum yalnız yapılmıyor. Yalnız yeniyor ama yalnız yapılmıyor. Birbirimize yardımlaşıyoruz. O ayak hizmetini ediyor. Şeysinde malzemesini ortaktan ayarlıyoruz. Ondan benden kimden ne varsa ayarlıyoruz, denk getiriyoruz. O ayak illa bir ayak hizmeti lazım yapacak olana. Çok yapınca, az yapınca ben fark etmiyor. Yapabiliyorum ama çok yapınca yapamıyor insan tek başına. O ayak hizmetini ediyor. Ben de şeylerini açıyorsun, hamurunu açıyorsun. İçini katarken yardım ediyor falan derken öyle beraber ediyoruz. Bakalım edeceğiz Allah nasip ederse. Bugün gene börek yapacağız. Dolama börek. Bakalım yapım aşamasında görüşelim inşallah. Yapınca da arkadaşlar başka mesela bugün akşam da ben börek yaptım. Başka bir şey neyin çekimini yapacağım? <laughs> Onun için börek yaptım. Bu börek çekimi koyuyorum artık. Ne yaparsak onun çekimini koyuyoruz. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Bu defa değişik börek yaptık ama mayalı hamurdan sırf peynir suyu, yağ, sirke ve şeker koyaraktan yoğurdum. İnşallah beğenirsiniz. Biz çok güzel bir geçen de yapmıştım. Denemiştim. Çok güzel oldu. İnşallah beğenirsiniz diyelim. Bir görem neler yapmışız.
Günlerden böyle.
Arkadaşlar şöyle 2 kilo ıspanağımız var. 2 leğen böyle ayarladık. Gel gel Emine gel. Emine de girip çıkıyor. Bana bakıyor çekim yapıyorsun diye. 2 kilo ıspanağımız var. Emine böyle 2 kilo ıspanak aldıydı. Doğramış, yıkamış, akşamdan süzdürmüş böyle tertemiz. Bir de yarımşar kiloluk lor aldık içine. Emine almış bunları, zaten ben almadım. Hamurunu da yoğurdum geldim ben. Mayalı hamur yoğurdum arkadaşlar. Bunu da mayalı hamurdan yapacağız. Benim gelin yanına gittiğimizde mayalı hamurdan börek yapmış. Çok sevdik. Hatta size de gösterdik ki çok güzeldi.
Benim canım çekti işte.
İlla <laughs> Emine'nin canı istemiş.
Çekimlerde görüldüğü gibi.
İlla ondan yap ve Sevil bana değil ne zamanlardır diyordu. Ben de aynı onun yoğurduğu gibi, gelinin yoğurduğu gibi yoğurdum. Şimdi bu un bizim 3 kilo unumuz var burada bizim. Leğenimiz şöyle nasıl görünüyor bilmiyorum da 3 kilo unumuz var. 3 kilo una sırf peynir suyu kattım ben. Süt katmadım. Gelin süt katmış da ben de sırf peynir suyu kattım. Yani peynir altı suyu. 2 su bardağı da sıvı yağ kattım.
Miktarını söyleyeceğim size. Yarım çay bardağı toz şeker kattım. Çeyrek çay bardağı da sirke kattım. Yeteri kadar da tuz. Onlarla yoğurdum. Mayalı bir hamur bak. Ha, mayayı da kattım. Maya da bir yemek kaşığı da maya kattım. Böyle yoğurdum ben bunu sabahtan. Şey oldu. Bakın fıska fıska buradan kabarıyor. Böyle fısır fısır kabarıyor. Hamurumuz mayalı hamur. Şöyle gösterebilirim. Hamurumuz hafif geldi. Çok öyle iyice şey gibi gelmesini beklemiyoruz. Hafif geldi, böyle yumuşadı bakın. Fıs fıs oldu. Şöyle belli oluyor. Bundan şimdi nasip olursa iki tepsi börek yapacağız bakalım. Kalan olursa da başka bir şeyler yaparız. İki tepsiliği ayarladım ben bunu. Çünkü normalde bir tepsiye 1,5 kilo un gidiyor. Mayasız hamurdan. Mayalı yaptım ben. Birazcık öyle de çoğalır ama fark etmez şey hani yetmeyeceğine dedik. Hamur alacağımıza kalanlı bir şey yaparız dedik. Gene 3 kilodan yoğurdum ben, iki tepsi yapacağım. Şimdi böyle büyük davul tepsiden iki tepsi yapacağız arkadaşlar böyle. Şimdi bunların içimizi şeyimizi katam ayarlayayım. Onları katarken göstereyim size bakalım neler katıyoruz diye. Ben şey de katacağım. Emine sadece lor katacak. Ben patatesinden soğanla katacağım içine. Sonradan en son üstüne doğrarım. Kendimkini yapacağım zaman. Arkadaşlarım şimdi şöyle nanesini yapacağız. Tepsiye döktük. Tepside karıştıracağız da şeye koyacağız. Yemek kaşığı olaydı iyiydi ya. Neyse, bir tane getiriverdim Emine. Baharatlarımız şöyle karabiberimiz var. Toz karabiber yazıyor. Nane. Bir de toz kırmızı biber yapacağız arkadaşlar. Başka fazla bir şey yapmayacağız. Ben kendimkini açık acı ederim de Emine acıyı sevmiyor. Ha şöyle bir yemek kaşığına yakında toz kırmızı biber yapıyoruz. Şunun ucundan da şöyle yarım kilo çökeleği de katıyoruz içine. Kaşık sıyırım. Şöyle azıcık da karabiber. Yağını da yapalım. Şunu ben bir ovalayayım elimle. Yağını da yapalım. Hemen başlayacağız şimdi biz buna. Yağlı güzel olur değil mi?
Aynen. Malzemeden kasmaya.
Evet. Malzemeden kasmayacağız.
Bugün kameraman da Emine arkadaşım.
<laughs> Emine de
Her zamanki gibi. Olmazsa olmazımız.
Tuzunu da. Bunu da karıştırıp da öbür leğene alacağız arkadaşlar. Onda karışmayacak şimdi de. Heh, yeter. Çok tuzlu olmaz.
Bugün mayalı hamurdan
Börek.
börek yapacağız. Mayalı hamurdan yapacağız bu defa. Gelin yapmış da pek güzel olmuş. Yemesi de güzeldi, görünüşü de güzeldi. İnşallah bizimki de güzel olur bakalım.
Her şeyin bir ilki vardır.
Ben yapıyordum, maya katıyordum da mayasını geldirmeden yapıyordum hani. Mayası kabarmadan yapıyordum yani.
Böyle güzel olsa bundan sonra böyle yapıveririz.
Güzel olmuş, güzel.
Arkadaşım.
Köyde yedik ya, çok güzeldi. Bir de mideye de dokunmuyor arkadaşlar. Azıcık midesine, mayalı hamur midesine dokunanlar böyle yapsınlar.
Nasıl olsa her hafta süt de alıyoruz. Sütümüz şey oluyor.
He.
Allah'a şükür.
Karıştı gel şunu alalım. Ondan sonra ben hamurumu kesmeye başlayayım.
Benim kuzenden alıyoruz. Allah razı olsun.
Hamurumuzu leğenden aldık. <clears throat> Şöyle açık hamurlarımız şey olduğu için, mayalı olduğu için birazcık büyük keseceğim bakalım. Bezelerini. Böyle bezelerini keseyim.
Çarşaf gibi yapacaksın ha büyük.
İnşallah bakalım. Tahta da büyük. Biz bezeleri de daha o tepsinin birine övdük mü koyalım, üstüne örtem Emine. Burada ben şey kenarına koyacaktım şeyin ama açarken elime değip duruyor, o zaman iyi olmuyor.
Evet.
Geçen de öyle koymuştum.
Olur olur.
Heh. Kaldıram şeyde. Derdimiz boğaz arkadaşlar. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Kimini canımız istiyor.
Yemeyen yerde yatıyor.
Yazın yapamıyoruz. Yazın yapamıyoruz. İş kayıt, başka işler kayıtlar çıkıyor diye. Dıştaki işler oluyor. Yazın başka şey yapıyoruz. Kışın da börek bir yaptık. Güzel geldi Emine'ye. Ben bir de şeylere de gideceğim zamanlarda hamur işleri yapıyorum da hepsini yani kendimiz de yiyoruz zannetmeyin hepsini. Sadece evde açıcık alakoyuyorsun. Gerisini öyle götürüyorsun hani <clears throat> yapacağım götüreceğim yere.
Başka tepsi getirin ben arkadaşım bunları koymak için.
Tamam. Küçük bir tepsi al gel.
Aynen. Akşama da doğum gününe davetliyiz arkadaşlar. Nasip olursa oraya gideceğiz. Sevil'in Hava kardeşinin kızının doğum günü.
Bakın.
Allah nasip ederse ölmez de sağ olursak inşallah. Gene cümbür cemaat, cağıl cuğul. Allah kimsenin yokluğunu göstermesin.
Bunu ayrı çekeriz. Onu ayrı çekeriz herhalde arkadaşlar. Çünkü şey olmuyor. Uzun uzun olunca videolar güzel olmuyor. Yani izlemesi size de sıkıcı gelmesin. Sizlere sıkıcı gelmesin diye uzun çok çekmek istemiyorum.
Aynen.
15-16 beze dolduruyor bir davul tepsisini de kaç çıkacak bir bakalım şöyle.
Bazıları da takipçiler de yazıyor ya yorumlara.
Uzun olmasın diye.
Uzun olmuş Sevil Hanım. Kısa olunca Sevil Hanım niye kısa oldu? Niye uzun oldu?
Herkesin bir fikri var canım. Herkesin fikrine saygı duymak lazım.
İyi yorum yapan da oluyor, kötü yorum yapan da. Her şeye açığız.
Ama çok şükür öyle bir kötü yorumum hiç daha gelmedi şimdiye bakalım. Rahatsız edecek bir şeyim olmadı yani.
Aynen. Biz de rahatsız edecek bir çekim yapmıyoruz.
Hani yapmamaya özen gösteriyorsun arkadaşım.
Rahatsız olacak bir şeyimiz yok şimdilik. Aha.
Allah razı olsun senden. Senin sayende biz de gidiyoruz, görüyoruz, geziyoruz, yiyoruz, içiyoruz.
Emine. Arkadaşlar hamurlarımızı açmaya başladık. Şöyle bezelerimize tuttuk. Hepsini koyduk buraya. Şimdi bunların üstünü örteceğiz. Beze gayasa tutmasın diye. İlk başta da ununu çok ekeceğiz. Sonra ununu az az ekeceğiz. Ekmeyeceğiz ya da. Açılması için yufkalarımız daha çabuk açılsın diye. Böyle ilk baştan uvarasını çok ektin mi çabuk açılır. Sonra da unlu olmasın diye fazla un ekilmez. Sirkeleriz unlarını da. Hamurumuzu arkadaşlar iyice yoğurdum. Hamur kabarınca bir kere daha yoğurdum havasını aldırayım diye. Bu hamur işlerinde iyice hamuru yoğurmak çok önemlidir. Ben hamuru evde yoğurup geldiğim için çekmedim şeyime hamur yoğururken evde. Zaten herkes hamur yoğurmasını, yani bu börek yapacak olan herkes hamur yoğurmasını biliyordur, iyi kötü. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ettik. Hamurunu tarif etmediğim için içine kattığımız malzemeleri söyledim de hamuru tarif etmedim. Şimdi aklıma geldi deyiverem diye. Börek hamurunda bir de içine varsa peynir suyu katıyoruz biz. Yoksa süt, yoğurt, yağ, hep onları karıştırıp katmak güzel oluyor. Gene kattım ben yağ, şeker, azıcık da hafiften şeker de katınca güzel, o da güzel oluyor. Sirke daha gevrek olmasını sağlıyor. Kattığımız şeylerin söylüyorum. Hani içine neden kattık? Ne faydası var hesabında?
Aktifleştiriyor.
Aha, şeker mayayı aktifleştiriyor. Daha güzel, azıcık daha hamurun kıyır olmasını sağlıyor. Sirke de aynı kıyır olmasını sağlıyor. Bakın kocaman açılıyor. Küçücük bezemiz. Bizim soframız çok büyük de fark edilmiyor üstünde ama.
Burada kamerada küçük görünüyor da ama büyük.
Evet.
Ortalama işte davul zinisine göre büyüklükte açıyorsun Sevil.
Ha bak şöyle. Tam davul zinisine göre oldu da. Ben bunu dolacağımız için onun ölçüsünü de açıp açmamak önemli değil.
Güzel açıyor ya, eline sağlık, güzel yoğurmuşsun.
Tepsilerimiz de davul tepsisi yani. Onun ölçüsü o. Ölçü o. Davul fırınların tepsisi.
Üç benim tepsi var. Bir de senin dört tane tepsimiz var. Allah'a şükür davul tepsisi.
Benim çift tepsim evde de. Şöyle bir hamurumuzu açtık arkadaşlar. Emine atıyor işlerini. Kenarlarını at Emine. Orta her yerden bulur da kenar bulmaz. Kenarlarına koy. Şimdi yuvarlayacak gali. Şimdi de yuvarlıyor böyle gali. Ha, böyle rulo yapacağız. Koyacağız tepsimize.
Kalıbına kalktıran bakalım.
Yap bakalım. Öyle yapıyorlar değil mi? Bak. Emine akıllı. Oh. Elinle yap oraya gari.
Şöyle.
Hı hı. Dola. Yılan gibi çöreklendi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı. İlk bezemizi koyduk bakalım arkadaşlar.
Öyle kalktırınca oluyor ya.
Biz yapmaya devam edelim bakalım. Ben de şöyle ikinci bezemi aldım elime.
Tamam değil mi?
Ha, tamam Emine. Tek elle olmuyor. Hamurlarımızı açmaya devam arkadaşlar.
Durmak yok, yola devam gibi oldu.
Aynen. Öğle ezanımız da okunuyor. Biz düzeni kurana kadar pazar dağılacak hesabı oldu.
Bugün günümüzü buna ayırdık.
Öyle.
Hayırlı öğlenler okunsun.
Evini durdurak. Arkadaşlar biz böreğimizin tepsisinin birini bitirdik. Üstüne de yağıyla sütü karıştırdım, sürdüm. Yoğurt da olur, süt de olur, yumurta da olur. İstediğiniz her şeyi sürebilirsiniz. Şimdi de şeysini katıyorum galiba böyle. Susamlarını atıyorum üzerine arkadaşlar. Fırına süreceğiz. Davul fırında pişiriyoruz biz bunu. Davul tepsisinde yaptık. Böyle kocaman büyük tepsi yaptık arkadaşlar. Bakın böyle. Bolca da susamını atayım. Ispanaklı börek bu. Benimkini şey yapacağız. Bu Emine'nin. Emine arkadaşın bu. Benimkinin içine dediğim gibi açık soğanla patates katacağım ben. Onların içine dışına her şeysini hazırlayayım. Hamurumuz da hazır zaten burada. Şişti hamurumuz da arkadaşlar. Şuna bakın, hamuru bir göstereyim nasıl kabardı hamurumuz. Şişti. Bakın hamurumuz şişti. Ben buradan öbür beze, öbür tepsi dolmayınca, bu tepsi dolmayınca biraz almıştım. Şuna bakın hamurumuza. Fıs fıs. Fıs fıs ötüyor. Şuna. Geldi hamurumuz bakın. İyice gelgin hamurdan yapıyoruz. Ben bunu şimdi havasını aldırın, bezesini yaparım. Ondan sonra öbürkünü yapmaya başlarım. Şöyle üstüne de poşet örtüyoruz da gayasa yapmasın diye. Bunu şimdi davula süreceğiz arkadaşlar. Bir de pişince gösteririz size. Bakın bunu bir pişirem.
Yiyenlere afiyet olsun.
Evet, yiyenlere afiyet olsun şimdilik.
Arkadaşlar tepsinin birini yaptık. Şimdi sıra geldi ikinci tepsiye. Yani benim tepsiye. Buraya iki tane soğan rondodan çekiyordu benim Emin arkadaş. Ben onun yağlayıp tuzlarken üstünü. İki soğan. Gene ıspanağımız aynı. Yarım yemek kaşığı pul biber. Çünkü acı olduğundan az katmak istiyorum. Ben çok severim acı ama eşimle oğlum yemiyorlar. Az acı yiyorlar yani. Şöyle bir yemek kaşığı kuru nane. Onu yapalım. Bir yemek kaşığı da toz kırmızı biber. İçinde tat versin diye. Azıcık da karabiber koyacağım. Çok koymayacaksın karabiberini arkadaşlar. Çok karabiber güzel olmaz. Şöyle. Bir çay kaşığı deyiverin. Ama baharatlar isteğinize bağlı arkadaşlar. İstediğinize kadar katabilirsiniz. Şöyle katam. Şu da yarım kiloluk çökelek. Şöyle 500 gram. Onu da katam. Ben soğanla şeyin içinde seviyorum arkadaşlar da. Soğanla patates seviyorum. Soğan kattım galiba patateslerde. Etmeyemedik. Şöyle tuzunu da yaptım kararınca. Şimdi sıra yağda. Yağını yapalım. Yağı da bol oldu mu güzel olur arkadaşlar şöyle. Hamurlarımızı da bezeledim. Şöyle koydum. Mayalı hamur olduğundan şişmeye başladılar bile. Şöyle. Bir davul tepsisi şuna yapacağız. Onun da yağını yapalım. Büyük bizim tepsilerimiz de anca doluyor arkadaşlar. 19 beze aldı öbürkü. Bir 19 beze de buna çıktı. 20 de alacağıydı daha doğrusu. 20 yapsak 20 beze de alacağıydı. Allah var. Gali 20.'yi atmadık. 19 19 karar ettik bezelerimizi şöyle. Küçük de değil bezelerimiz bakın. Büyük. Hani elimin içine şöyle şunun birini gösterebilirim. Bakın elimin içinde nasıl. Elimin ortasını dolduruyor. Küçük de değil bezelerimiz büyük. Daha bunlar durdukça şişiyor da tabii mayalı olduğundan. Normal şimdi böyle bezelerimiz bu şekil. Ben bunun üstünü örten bezelem gayasa yapmasın, gelsimesin yani. Bir içimi de bir karıştırayım bakalım.
Açtım.
Hamurlarımızı açıyoruz arkadaşlar. İkinci tepsiye başladık. Aa, Emine şu tepsiyi de göster. İkinci tepsiye başladık galiba böyle. Bakalım.
Gözümüz gönlümüz bir tepsiyle doymadı arkadaşlar.
Ya şimdi azıcık Emine veriyor.
Şekillerde görüldüğü gibi.
Gelinlerine verecek herhalde. Bir de ben kızıma veriyorum. Azıcık yeriz içeriz. İçinden yiyoruz. Yemek yapmıyoruz galiba. Börek oldu mu? Bir de bir yemek mi yapalım? Akşamüstü börek yapıyoruz da.
Açıkta ben oğlanın arkadaşına veririm ben.
Çayla yiyoruz. He.
Hayır olsun. Onlar da bize her şey veriyor. Sen gibi Allah razı olsun.
Allah kabul etsin. Yedince, edince de hepsini kendimiz yemiyoruz. Yani yesek zaten ne zaman yiyeceğiz, ne zaman koyacağız. Bunu bugün yiyorsun, yarın geri yemek pişiriyorsun mesela. Başka akşam öğünü pişiriyorsun.
Ölmeyeceğiz mi? Hayır da lazım.
He.
Ahiretlik de lazım.
Aynen. Elimizle ne edersek hayırımızı kendimiz elimiz ayağımızı tutarken edebilirken yapam diye 5-10 kuruşluk bir şeyler veriyoruz. Onu bunu açık tattıracak acık.
Ne verirsen elinden o gider seninle.
Aynen aynen. Azıcık azıcık ondan bundan yaptığımız şeylerden elimizin erdiği gücümüzün yettiği kadar birilere tattıram diye uğraşıyoruz.
Sadakanın azı çoğu büyüğü küçüğü olmaz.
He, elinde ne varsa o.
Önemli olan niyet arkadaşlar.
Evet. Ağzına sağlık Emine.
Senin de yüreğine, emeğine, bileğine, gönlüne, kalbine sağlık canım arkadaşım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İyi ki varsın.
Biz Emine yalınız. Ben de yalnız arkadaşlar. Şimdi Emine'nin bir şey canı istiyor. Yalnız yapamam. Malum bu işler yalnız olmuyor. Yaparsın da azıcık yaparsan yalnız yaparsın. Emine de yalnız yapamıyor.
Tek tabancada kılıyorum ben.
Heh.
Oğlum da, oğlanla da olmaz bu işler. Kız kıza olur malum.
Emine de canı istedi mi Sevil yapam diyor. Ben de yalnızım tabii ya, Emine bana yardımcı oluyor. Ben ona şey diyorum. Ben yapıyorum, o ayak hizmetini yapıyor. İçine ekiveriyor. Aa öyle edip gidiyoruz. Şimdi o bir çekim yapıyor diye içine ekivemiyor.
Benim ev müsait olduğu için Sevil'in eşi işe gidiyor, yatıyor, kalkıyor.
Acıktan. <laughs> Uyuyor. He, uyuyor geceli gündüzlü.
İster istemez ses de oluyor arkadaşlar.
Ondan.
O yüzden benim evde yapıyoruz.
Burada yapıyoruz genelde onun için.
Allah razı olsun.
Onun için Emine'de yapıyoruz.
Gelip benim evimi neşelendiriyor.
Emine'nin davul fırını da bozuk. Bozulmuş daha doğrusu. Benim davul fırını geldiydik ilk börek yaptığımızda. Vermedi ondan sonra Emine. Nasıl olsa ben de yapıyoruz dedi.
Ben de dursun dedim.
Dursun ben de dedi.
Kesik çektim arkadaşlar. Kira da almıyorsun. Benim evi zapt ediyor. Öyle olmasa buraya gelip bana da yapıvemez. O yüzden ben de el koydum kısacası.
Benim davulu rehin aldı.
2 2 4.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Eğitim şart.
Yaptığın zaman. Sen yalnız yaptığın zaman fırında pişiriyorsun diyor.
Evet. Ben siz yeme.
Çok yaptığın zaman davulla pişiriyorsun dedi. Çok yaptığın zaman da ben de yapam dedi. Sağ olsun onda yapıyoruz. Pişiriyoruz abi öyle.
Sen de sağ ol arkadaşım.
İçini de kimi gün içini oluyor. Hamurunu her şeysini ben ayarlıyorum. Kimi gün ayarlıyoruz.
Gönüller bir olsun.
Gönlümüze göre ayarlıyoruz anlayacağınız.
Helalleştik mi bir şey olmaz.
Kimde ne varsa derliyoruz, topluyoruz, ayarlıyoruz. Yiyoruz, içiyoruz, helalleşiyoruz, geçiyoruz. Ne yapacaksın?
Önemli olan Fadime'nin aşkı. O da kodu kocaya kaçtı.
<laughs> Fadime sizin Önder'e kaçtı ya, başkasına kaçmıyor.
Ha. Gelinimiz Allah razı olsun.
<laughs> Önder'in karısı Fadime de onunla eğleniyorduk biz öyle.
Kardeşim de. Gelinimiz de iyidir. Gene her zaman diyor Sevil ablayla Emine görümce gelmeyeceğiniz mi? Daha yeni gitti olsun diye yine gelin de. Her gün arıyor, Allah razı olsun.
Ha, sağ olsun, iyi, o seviyor misafiri falan da. Allah razı olsun, güzel de ilgileniyor.
O seven misafiri.
Bir de bunu açalım bakalım.
O da can, tek başına canı sıkılıyor evde yalnız.
Gönlümüz ister ki her yaptığımızı size göstereyim arkadaşlar. Ama kaç saatimiz alıyor. Bak ben öğlen ezanından bir başladıydım. Şimdi ikindi oldu. Daha o tepsiyi doldurup yeni sürdük içine. Bir de içini dışını hazırla. Şey ettiğine kadar vakit geçiyor.
Kahvaltıyı bir de ölmeyecek kadar hemen yiyip atıştırıverdik işte bu.
He. Arada bir de kahvaltı gibi şeyler yaptık. Hani yedik bir şeyler.
Ölmeyecek kadar aç ölümü yok.
Neyse. Böreğe iştahımızı saklıyoruz. Yani çok yemedik. Anlayacağınız. Dayanamayacak kadar yedik. Dayanacak kadar diye yanlış söylüyorum bir de. Dayanamayacak kadar diyorum.
Bugün günümüzü hamur işine ayırdık.
He.
Arkadaşlar.
Ben genelde bu kadar çok hamur işi yapmıyordum arkadaşlar. Ama yapıyordum hamur işi, çok yaparım normalde de bu kadar çok yapmıyordum. Ama şimdi mesela yapıyorum. Emine görüyor oradan can istiyor. Sevil bana da yapam. Sevil bana da yapam. Yapıyorsun, yiyorsun, bana görüyorsun orada izlerken diyor. İzliyor ya. İzliyorsun, görüyorsun, canım istiyor diyor.
Aynen. Demin Naciye kardeş aradı. Yine mi siz? Yine mi hamur işi? Yine mi börek? Usanmıyorsunuz mu? Yapmaktan, yemekten ne anlıyorsunuz dedi. Bize fırçattı. Tabii ki biz dinlemiyoruz. Tüm gaz çalışmaya devam. Durmak yok, yola devam. Minare ne kadar yüksek olsa da imam bildiğini okurmuş.
Evet.
Biz ne desin? Canım arkadaşımla yaparız.
Bir benim canım istiyor diye yapıyoruz. Bir yere göçeceğiz diye yapıyoruz. Bir Emine'nin canı istiyor yapıyoruz derken epey he.
Bir benim oğlanın canı istiyor.
Yapam mı yapam. Bize durun susun etmen tutman diyen mi var?
Öyle.
Kafayı dengeledik mi geçiyoruz başına.
Öyle. Mal yok, maşat yok.
Evet.
Yediğimizle yediğimiz.
Şimdiye kadar mola ettik. Hepsini ettik. Yeter gari.
Çamaşırı, bulaşığı da malum makine yıkıyor.
Bu vakitten sonra
Evi süpürge süpürge. Bizim işimiz de bu.
acık gari canımızın istediğini yapacağız.
Öyle. Bu saatten sonra hayır yapalım.
Evet. Arkadaşlar bizim böreğimiz çıktı fırından. Bakın. Çıtır çıtır.
Nar gibi.
Şimdi baklava hamuru gibi çıtır çıtır böreğimiz. Şimdi biz bunun üstünü örtem. Çok sıcak, daha yeni çıkardık fırından. Biraz sonra kestik mi size gösteririz arkadaşlar. Altını falan da gösteririz. Altı üstü pek güzel pişmiş. Baktık şuradan altına da. Ay.
Eline sağlık.
Gel hamuruna süt, yağ, yoğurt kattığımız için çok güzel kıtır kıtır oldu. Çıtır çıtır şuna.
Kabarmış da bir de.
Ha, şuna.
Güzel olmuş. Eline
Buralar hep kırıldı bak, bastırınca çıtır çıtır oldu bunlar. İyi bakalım arkadaşlar. Keserken tekrar size gösteririz. Böreğimizi galiba kesiyoruz arkadaşlar. Böreğimiz oldu. Şöyle bir kesem. Size bir göstereyim. Şuradan kenardan çocuğa çıkarıverdim ben. Gevrecik. Biz bunu peynir suyundan yoğurduğumuzdan sırf peynir suyu kattık. Hiç yat su katmadık arkadaşlar. İlk keserken de size gösteremedik şöyle. Kesemedik tabii ki.
Ufalanıyor, ufalanıyor. Şuna bakın, baklava hamuru gibi ufalanıyor. Hep ufalandı bak. Gevrecik. Bu da yapışmış en son. En son sıramız yapışmış da bana açık. Gevrecik. Şöyle gösteren bakın kıvamını. Pek güzel. Kırık kırık kırıklanıyor. Bakın. Şey gibi. Baklava hamuru gibi aynı. Ayrılıyor böyle tel tel ayrılıyor. Pek güzel oldu bakalım. İyi bakalım arkadaşlar. Biz afiyetle yiyen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir de çağrı zilini açarsanız çektiğim, gönderdiğim videolardan haberdar olursunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Didikledik epey. Kapattın mı?
Kapattım.